Birden bir ses. Atın silahlarınızı, dur, atın silahlarınızı.
Hadi oğlum.
Ya daha bitmedi.
Gürcan hadi dedim hadi. Hadi. Bak oğlum.
Baba, polisler geldiğinde korktun mu?
Evet.
Ya.
Oğlum. Bu hayatta beni tek korkutan şey senden ayrı kalmak. Onun dışında hiçbir şey korkutamaz beni. Anladın mı?
Anladım.
Bu yüzden de artık burada...
Al. Bu aileyi koruman için bendeki tüm cesaret. Ben korksam da olur. Çünkü sen benim hep yanımdasın.
Senin beni anlamanı beklemiyorum. Umarım hiçbir zaman da anlamazsın. Oğlun hep yanında olur.
Aslan oğlum. Buralar böyle bu mevsimde ayazsa kışın ne yapacağız bilmiyorum. Öyle bakma. Ben bu ailenin babasıysam bütün ailemi düşünmek zorundayım.
Ay üstüme iyilik sağlık. Bunlar az evvel birbirlerini yiyorlardı. Ne çabuk barıştılar öyle ya.
Reyhan! Ne yapıyorsun?
Orhan gel. Ay Orhancığım bu komşularımız maşallah çok dengesizler yani. Az önce bir kıyamet koptu. Bağırış çığırış. Sonra bir baktım barıştılar oturdular her şey süt liman.
Ya sana ne be kadın? Bırak şu insanları gözetlemeyi.
Orhan ben kimi gözetliyorum? Ha? Yani ben bahçemdeyim yani nereye bakayım böyle önüme mi bakayım böyle? Bir şey yok mu televizyonda spor mu? Sen seyret hadi.
Ya sabır.
Ay şunları budamak lazım göremiyorum ki burada. Ay ne konuşuyorlar acaba? Çağla sen burada ne yapıyorsun kızım? El alemin olanlarını mı gözetliyorsun? Yok ya ne alakası var? Küpemi düşürmüşüm onu arıyorum. Küpeni mi? Bakayım. Koparırım o kulağını küpe falan takamaz. Hadi yürü. Uf anne ya.
Bir numaralı masa bu taraftaki masa.
Hah, pizza sipariş etmiştim o geldi.
Dur ben para vereyim.
Ben hallederim.
Pizza.
Ne kadar?
3000 lira. Parayı rica edeyim. Ne kadar?
Abi sen daha iyi bilirsin 3000 lira diyorsan.
Al.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
O paranın nereden geldiğini sormalı mıyım?
Bence sorma.
Mehmet abinin bir racon kesişi var adamların karşısında. Görmeniz lazım ya. Önce malı görelim, para sonra. Ne diyorsam o falan böyle adamlar bize pis pis bakıyor. Mehmet abi öyle bir dikleniyor ki. Adamlar da bu adam böyle dikleniyorsa vardır bir güvendiği birileri diye düşünüyor.
Vardı tabii.
Beyler bela istemiyorum. Sanırım siz de istemezsiniz ha.
Aslan babam benim.
Yarın büyük gün ha? Yeni okul, yeni arkadaşlar, yeni sevgililer. Ne oldu? Niye düştü suratın?
Okula gitmek istemiyorum.
Ya yine mi aynı konu Gürcan ya? Bak çocuklar okula gider, babalar işe gider, tamam mı?
Ama sen işe gitmiyorsun.
Oğlum tamam da şimdilik böyle bu. Yani ben de ev işleriyle uğraşacak halim yok evde oturup. Geçici bir süreliğine böyle. Ben de her erkek gibi çalışacağım.
Tamam, ben de bir süreliğine okula gitmem. Ne olacak ki?
Bak. Tamam, eski okulunda bazı problemler vardı. Ama artık öyle olmayacak. Yeni okul, yeni arkadaşlar.
Ne fark eder? Buradakiler benimle dalga geçmeyecek mi?
Hayır. Bak görürsün geçmeyecekler. Kimse seninle dalga geçmeyecek. Her şey çok güzel olacak. Sen ve ben yeni bir başlangıç yapıyoruz. O yüzden yarın sabah gidiyorsun. Sevgiyle alışverişini yapıyorsun.
Sen gelmiyor musun?
Yok, ben gelemeyeceğim. Ufak bir işim var benim. Tamam. Sen şimdi uyu. Sabah erken kalkacaksın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Heh. Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.